Aha, altıma düştün.
Tövbe estağfurullah.
Manyak.
<clears throat>
<laughs> Tamam, burayı kestim. Evet.
Tamam, bitti mi oynaşmalarınız?
Bitti.
Bitti.
<laughs>
Evet.
Peki. Evet, bir tane diyalogumuz var bu konuyla ilgili. Şunun ne olduğunu bana kim söyleyebilir?
Ati işte vurgu. Sen vurgusu var burada.
Te gusta
Hoşuna gider. Ama soru işareti.
mi diye soruyor. Doğru mu? İşte bir şey bir şey artık burada ne varsa hoşuna gider. Peki buraya tú diyemez miydi? Tú sen tú değil miydi?
Hocam az önce anlattık ya.
Hı.
<laughs> Gibi.
Söyle.
İşte o hoşa gelmenin farklı bir şey olduğu için. Hoşlanma.
Aynen. Gustar'ı nesneye malzemeye göre çektiğim için bana sana yönelmesi var burada. Dolayısıyla açık vurguyla sana ne hoş geliyor diye soruyor değil mi? Onu da a ti'yle yapıyorsunuz. Yani buraya tú koyamıyoruz. Gustar ve gustar benzeri yapılarda o açık vurguyu işte senin ne hoşuna gidiyor vurgusunu a ti, a mi, işte a el, a ella onlarla yapacağız. Bir daha üstünden geçmiş olalım. Peki Antonio Maria. <clears throat> Buyurun, zaten iki kişisiniz. Burada büyük bir ihtimal birkaç tane fiil falan gelecek. Dolayısıyla onların üzerinde duracağız. Onun dışında da bilmediğimiz bir şey yok gibi görünüyor. Buyurun başlayabilirsiniz. Okuyup çeviriyoruz değil mi? Hadi bakalım.
Hı hı.
Başla hadi başla.
Hı hı.
Maria, ¿qué te gusta hacer?
Me gusta mucho viajar.
Evet.
Peki pardon ben gireyim Maria.
Pardon.
Şimdi ikiniz böyle konuşunca o sana Maria diye seslenip sen o sesle Maria'yı <laughs> yapma. Mario olsun Berkay, olur mu?
Yok.
Valla aklımdan geçti de cümleye
Lütfen.
Tamam.
başlamıştım. Sonrakilerde yapacaktım.
Tamam. Çevirerek mi gidelim hocam? Yoksa okuduktan sonra mı?
Okuyup çeviriyorsunuz.
Tamam. Mario, ¿qué te gusta hacer? Mario ne yapmak hoşuna gider?
Aynen, ne yapmak hoşuna gider. Mesela hobi sormak için güzel bir şeydir bu cümledir. Hobilerini değil mi? Zevklerini sormak için. İşte a ti que te gusta, senin ne hoşuna gider veya a ti que te gusta hacer, ne yapmak hoşuna gider şeklinde. Hı hı.
Me gusta mucho, mucho viajar.
Seyahat etmek çok hoşuma gider.
Güzel.
Hoşuma gelir.
Yok yok, Türkçe yapabilirsiniz.
Ha, seyahat etmek.
Mesela seyahat etmekten çok hoşlanıyorum diyoruz biz genellikle, değil mi? Doğru Türkçesiyle çevirebilirsiniz. Nasıl olsa ne olduğunu öğrendik artık.
Tamam.
Hı hı.
A qué país te gustaría viajar? Hangi ülkeye ziyaret etmek hoşuna giderdi?
Seyahat etmek. Değil mi? Viajar.
Ha, seyahat etmek, evet.
Aynen. Hangi ülkeye seyahat etmek hoşuna giderdi? <clears throat> Bu yapıyı da görmedik biz. Hoşuna giderdi diye üstüne not düşün. Hatta şunun altına ben yazayım. Burada bulunsun. Türkçe geçelim. Hangi ülkeye seyahat etmek hoşuna giderdi? Bu yapıyı da henüz öğrenmedik. Bu yapıyı oldukça geç göreceğiz. Burada neyi anlatmaya çalışıyoruz? Yani hakikaten işte gerçekleşmiş bir olaydan mı bahsediyorum? Yok, bir varsayımdan bahsediyorum. Doğru mu? Şu anda gerçek değil. Hiçbir yere gitmiyor ama nereye gitmek hoşuna giderdi? Giderdi. İşte bu yapı şunu veriyor. Tamam. O da bir kenarda sadece not olarak kalsın. Çekimini ve kullanımını henüz görmedik. Burada K kullanmasının sebebi pais'in önünde artikül yok. Doğru mu? Artikül olmayınca K kullanıyoruz. Artikül olsaydı Türkçedeki hangi kelimesi? Cual olacaktı. Onu da <clears throat> bir üstünden bir geçmiş olalım. Buradaki A'nın olmasının sebebi ne Berkay? Bir fikrin var mı?
Yönelme değil, değil mi bu?
Tamam, yönelme okey ama niye var orada? Que país te gustaría viajar olsa olmaz mıydı? Niye A que?
Şey mi? Ya hangi ülkeye
Türkçe'de de var. Ülkeye, oraya.
yönelmesi? Hı hı.
Aynen. Viajar eğer arkasından ülke gelseydi A prepozisyonu mu alacaktı? Viajar a Londra.
Viajar a, evet.
Değil mi? İşte o yüzden oradaki A prepozisyonu soru kelimesinin önüne geldi.
Hı.
Hangi ülkeye, değil mi? Oraya, A que. Aha.
A Argentina.
Böyle olduğu için çok özür dilerim, üstüne konuştum. Bir daha alayım.
A Argentina, por ejemplo.
Ne?
Arjantina. Arjantine örneğin mesela.
Aynen, benimle kala kala Türkçeleri de gitti. Arjantin'e. Şimdi o A diye sorduğu için değil mi? Hangi ülkeye? Arjantin'e mesela örneğin. O yüzden bu A gene var. Hı hı.
Y por qué? Peki neden?
Hmm.
<clears throat> Es que me gusta mucho el tango y sobre todo bailar.
Hı.
Şöyle ki
Güzel.
hoşuma gider. Yani tango ve sobre todo
Hı.
nedir anlamı?
Sobre todo. Şuraya alıyorum. Görünüyor mu burası?
Evet.
Hı hı.
Sobre todo.
Hani alayı gibi bir anlamı yok herhalde. <laughs>
Özellikle.
Yaklaşmışım.
<laughs> Yaklaşmış mısın?
Alayını.
<laughs> Sobre todo cümleden özellikle virgülle ayrılır. Virgülle ayrıldığı an siz bileceksiniz ki özellikle anlamı. Biz bunu özel kelimesiyle yapmışız. İspanyollar sobre todo. Sobre kendi başına üstünde, hakkındaydı. Todo her şey, tüm bütün, değil mi? Sobre todo beraber cümleden virgülle ayrılıyorsa özellikle anlamını alıyor. Peki toparlayalım.
Şöyle ki tango çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle dans etmek.
Dans etmek. Aynen öyle. Tango, özellikle dans etmek çok hoşuma gidiyor diyor. Sonra
Me gusta callejear en Buenos Aires. Buenos Aires'te itlik, serserilik yapmak acayip hoşuma gidiyor.
ne yapıyorsun? <laughs> Dersteyiz.
Aylak aylak sokakta dolaşmak olsun ne bileyim öyle.
Ha. Eyvah eyvah. Böyle bir şey yok.
Avare
Callejear neydi?
gezin sokakta böyle dolanmak. Dolanmak aslında biraz karşılıyor mu?
Aynen, sokak sokak gezmek, sokak sokak dolanmak, ortalıkta gezmek, boş boş, yani herhangi bir hedefim yok. Böyle sokak sokak geziyorum. Bunun için mesela Türkçe'de tek bir fiil yok.
Evet,
Sokaklamak diye bir fiilimiz yok bizim.
yok. Ha belki yani evet.
Onların var. Sokak sokaklarda dolaşmak diyelim. Dolayısıyla toparlarsak me gusta callejear en Buenos Aires.
Buenos Aires sokaklarında dolaşmak çok hoşuma gidiyor.
Ha, böyle düzgün düzgün.
Ama yani. <laughs>
<laughs> Devam.
También me gustan las empanadas de carne y los alfajores que son riquísimos.
Hı. Hı.
Hmm. Ayrıca Etli börek.
Empanada. Evet, bizde mesela börek kavramı Türkiye'de çok geniştir. Şu anda bile aklımıza en az 4-5 çeşidi geliyordur. İspanya'da empanada küçük böyle ay çöreği şeklindedir. Küçük nasıl diyeyim, küçük porsiyonlar şeklindedir. Hemen böyle katlayıp, yani içine herhangi bir şey koyup katlayıp pişiriyorlar. Bizde mesela işte tepsi böreği, su böreği, kol böreği falan bak büyük miktarlar, büyük parçalar olabiliyor. Onlar da genellikle küçüktür ve adı empanadadır. İçine de ne koyuyorsan ona göre empanadanızın adı değişiyor. Empanadas de carne işte etli börek, kıymalı börek civar gibi bir şey olabilir bu. Kıymalı börek, evet. Ve
Evet. Los Alfajores. Bunu hiç bilmiyorum ya. Hatırlayamadım biliyorum.
alfajore var mı bilen? Berkay biliyor musun alfajore?
Bilmiyorum hocam.
Alfajor hem şeyde var, İspanya'nın güneyinde var hem şeyde var. Güney Amerika'da var. İspanya'nın güneyinde alfajores istediğiniz zaman size böyle bal, badem, tarçından oluşan bir tatlı verirler. Güney Amerika'da da işte iki bisküvit arası marmelat veya süt reçeli gibi bir tatlıdır o.
Hmm.
Adı iki kıtada değişiyor.
Anladın mı?
Tatlı bir şey yani. Güzel bir tatlı. Son riquísimos Serdar.
Ne kadar lezzetliler
Çok lezzetliler diyor, değil mi? Hatta K ile açıklama yapıyor, değil mi? İşte kıymalı börek ve alfajor onlar ki onlar çok lezzetli.
onlar.
Aslında rico neydi?
Zengin.
Zengin.
Rico'nun kendi anlamı zengindir. Güzel. Ama işin içine yemek girdiği zaman kesinlikle sadece ve sadece lezzetli demek. Biz lezzet üzerinden gidiyoruz. Onlar zengin kelimesi üzerinden tanımlıyorlar tadı. Güzel.
Y a ti. Yani peki ya sen gibi.
Peki ya sen, değil mi? Çünkü en son şey demişti işte, neyden hoşlanıyorsun? Hoşlantılar üzerinden gidiyor. Dolayısıyla y tú demiyor. Gene y a ti diyerek onun hoşlandığı şeyi sorguluyor. Antonio.
Me gusta viajar también. Ben de şeyden seyahat etmekten hoşlanırım diyor.
Evet. También Türkçe'de işte klişe değil mi? Ayrı yazılan D'da.
Evet.
Kimsenin öğrenemediği. Birazdan onu, yani bir sonraki derste onu yapacağız. También kelimesi üzerine duracağız. Ayrı yazılan. Ben de, değil mi? Türkçe'ye çevirirken öyle yapacağız. Ben de seyahat etmekten hoşlanıyorum.
Hı hı. Pero más a sitios con mucha naturaleza.
Aha.
Ama Doğal güzelliği çok olan yerlere daha çok.
Güzellik yok, sadece doğal, doğallık.
Yani doğallığı. Ha.
Doğallığın değil mi? Mucha naturaleza. Doğallığın çok olduğu, çok doğal olan yerlere daha çok diyor, değil mi? Más a sitios con mucha naturaleza.
Hı hı.
Güzel.
Porque me gusta el alpinismo y hacer camping.
Hı.
Çünkü dağcılık ve kamp yapmak hoşuma gidiyor.
Güzel. Alpinismo deyince Alpler akla geliyor. Sadece sanki Alplere gidiyormuş gibi algılamayın sakın. Alpinismo genel olarak dağcılıktır.
Hı hı.
Hacer camping zaten kamp yapmak, değil mi? Çevirince zaten çık diye çıkıyor.
Evet.
Hı hı.
Y me gusta mucho el ciclismo. Bir de ve bisiklet de çok hoşuma gidiyor. Yani bisiklet sporu.
Evet, bizde onun için bir kelime yok. Bisiklet sporu değil mi? Bisiklet biniciliği diye bir şey yok. Yok. Ha.
Yani.
Evet ama ciclismo işte bicicleta'dan ciclismo bisiklete binme, bisiklet sporu. Hı hı. Ve o da hoşuma gidiyor diyor. Evet, Mario Maria'sı.
Hı. La próxima vez podemos ir a Cusco.
Hı.
La próxima vez şey
Şimdi.
ilk fırsatta gibi bir anlamı mı var?
Hı hı. La vez neydi?
Kez, defa, sefer.
Kez, kere, defa. Aynen öyle. Onunla bir yazayım. Kez, kere, defa veya sefer. Doğrudur. Bir kez deyince Serdar?
Una vez, una vez,
Una vez. İki kez deyince
dos veces.
dos. Nasıl yazacağım onu?
Veces.
<gasps>
<laughs>
Yazım olarak sorunca dedim. Yoksa veces dedim.
Eyvah eyvah. Aynen. Sessiz harften sonra S ekliyorduk değil mi? Ama E'den önce şu peltekliği veren bu arkadaş olduğu için dos veces. Son kez derken ilk son derken la
La. Ha, işte prima, ultima.
última vez, pardon.
Vez.
La vez olduğu için o ultimo o kelimesi ultima oluyor. Próximo kelimesi sonra, bir sonraki demek. Dolayısıyla la próxima vez
Hı, bir sonraki kez. İlk, ilk, ilk. Ha, anladınız.
bir daha sefer ederiz ya.
Aynen. Bir dahakine yine bekleriz.
Diyemedim.
Bir dahakine.
Bir daha.
Daha ki.
Böyle mi?
Böyle olması lazım, evet.
Neyse gene Türkçecilerden özür diliyorum. Bir dahaki sefer, bir sonraki sefer. O anlamda. La próxima. Aynı işte şey birinci kez, ikinci kez sıra sayılarını yaparken araya giriyordu. İlk son araya giriyordu. Bir sonraki sefer, bir sonraki kez dediğimizde o da araya girecek ve vez'in dişiliğini alacak. La próxima vez.
Hı.
Bir sonraki sefer, bir sonrakine.
Podemos ir a Cusco.
Ha.
Poder biliriz. Cusco'ya gidebiliriz.
Aynen. Bir sonraki sefer, bir dahakine Cusco'ya gidebiliriz.
Tú puedes correr por el bosque y yo puedo descubrir la ciudad. Sen ormanda koşturabilirsin, ben de şehri keşfederim.
<laughs>
Kadar.
Aynen biraz tuhaf bir metin oldu ama evet sen orman yani doğanın tadını çıkarabilirsin anlamında. Sen ormanda koşabilirsin. Y yo puedo descubrir la ciudad. Ben de şehri keşfedebilirim. Antonio.
Vale, eso me encanta.
Hı.
Tamam, bu hoşuma gitti mi diyeceğiz buna. Bu hoşuma gitti.
Encantar fiili. Şimdi onun üzerine de duralım. Bakın gene önünde M var. Encanta üçüncü çekim. Biraz önce gustar fiili üzerinde durmuştuk değil mi bir ders öncesinde? Gustar neydi?
Hoşa gelmek.
Aynen öyle. Gustar Türkçe karşılığı aslında hoşlanmak ve biz yine gene şey yapalım. Hoşa gelmek. Encantar anlamını bilen var mı?
Memnun olmak mıydı?
Bununla da vardı bir şey.
Encantado vardı değil mi? Onu buradan türetti.
Evet.
Evet. Evet. Memnun oldum. Bu sözlüklerinizde büyülemek diye geçiyor. Ama büyüleme yani hayatınızda kaç kere günlük hayatta büyüyle ilgili bir şey yaptınız.
Hı.
O yüzden bunun kullanımı farklı. Şöyle sorayım. Me gusta mesela me gusta ne demek? Me gusta?
Hoşuma gelir. Yani hoşlanırım.
Tamam, Türkçesini hoşlanıyorum. Me gusta mucho.
Çok hoşlanıyorum.
Çok hoşlanıyorum. Onun bir üstü me encanta.
Bayıldım.
Heh, o bayılma olayı. Çok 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 hoşlanmak anlamında. Neyse aşağı indi, tamam olabilir. Çok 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 hoşlanma anlamında kullanacaksınız onu.
Tamam.
Ve bu ikisi de aynı şekilde kullanılıyor. Yani gustar'ı nasıl kullanıyorsam encantar fiilini de aynı şekilde kullanacağım. Şey duruyor burada. Buyurun. Gustar tablomuz duruyor. Bir önceki dersin. Buraya encanta veya çoğul bir malzeme ise değil mi? Encantan olarak kullanabiliyorsunuz. Bakın hemen ikinci ders gustar gibi aynı kullanılan bir fiil daha gördük. Aynı şekilde kullanacaksınız. Yapı aynı. Aynı formun içine oturtacaksınız. Biz bu eyleme bayılmak üzerinden gitmişiz. Yere düşüp yuvarlanıyoruz mu? Yok, hayır. Çok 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 hoşuma gidiyor anlamında. Eso me encanta. Buna bayılırım diyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Evet.
Dolayısıyla gustar gibi kullandığım için kim bayılıyor? İşte bana gidiyor olay. O yüzden me encanta. Tamam mı?
Tamam.
Vale.
Peki. Madem gustar'ı yaptık, hemen gustar'la ilgili birkaç tane alıştırmamız var. Onları da halledelim. Gustar fiilini yerleştireceğiz. Buyurun, sıra kimdeyse.
Ben gireyim.
Başla.
Me gusta el libro de francés.
Niye gusta'yı kullandın?
El libro'yu gördüm orada tekil görünce.
Aynen öyle. El libro de francés. Tekil bir kavram olduğu için me gusta el libro de francés'in Türkçesini alayım.
Ha, Fransızca kitabı.
Evet.
Hoşlanıyorum Fransızca kitabından.
Hoşuma gider. Fransızca kitabından hoşlanıyorum. Siz doğru Türkçesini kullanabilirsiniz. Hiç problem değil.
Sıkıntı benim doğru Türkçesini bilmiyor olmam. <laughs>
<laughs> O da güzelmiş. Peki.
Me gusta el té verde.
Niye gusta?
El té, tekil.
LT tekil olduğu için. Türkçesini alayım.
Yeşil çayı severim. Yeşil çay hoşuma gider.
Yeşil çay hoşuma gider. Yeşil çayı severim. Aynen öyle.
A los niños no les gustan los deberes.
Niye gustan?
Los deberes.
Evet. Niños yüzünden değil mi? Los deberes yüzünden. Peki. Türkçesini alayım.
Ödevler çocukların hoşuna gitmiyor. Gitmez.
Güzel. Bir de no var orada değil mi? Aynen öyle. Ödevler çocukların hoşuna gitmez veya çocuklar ödevden hoşlanmaz da diyebilirsiniz. Hiç sorun yok. Evet.
Gesundheit.
Devam.
Salut.
<laughs> Ulan İspanyolcası gelmedi.
Devam.
Almancadan yapayım dedim bari.
Dankeschön.
Bitişin.
Buyurun.
Başlayayım. Me gusta la música romántica.
Ağza bak ağza. Tövbe tövbe.
<laughs>
Me gusta la, niye gusta?
La música çünkü. Tekil.
La música tekil olduğu için Türkçesini alayım.
Romantik müzikler hoşuma gider. Romantik müzik hoşuma gider.
Romantik müzik hoşuma gider. Güzel.
Romantik kızlar eklesin.
Şşt. Şşt. Ayırdım, yine olmuyor, yine olmuyor. Hadi bakalım.
Me gustan las películas de aventura.
Niye gustan?
Las películas.
Güzel. Las películas çoğul olduğu için. Ne diyor?
Macera filmleri hoşuma gider. Hoşlanıyorum.
Macera filmleri hoşuma gider. Güzel.
A los niños les gustan los hamburguesas.
Hı hı.
Los hamburguesas olduğu için gustan dedim.
Bir de burayı okumuyoruz, değil mi? Los hamburguesas.
Hamburguesas doğru.
Ben de söyleyecektim de ayıp olmasın diye şey yapmadım.
Hamburguesas.
Evet.
Ya evet.
Evet. Evet. Evet.
Çocuklar hamburgerlerden hoşlanır. Hoşlarına gider. Çocukların.
Ama Türkçe'de işte onu çoğul yapmıyorsunuz, değil mi? Oradaki genel kavramı ne yapıyorsunuz? Tekili bırakıyorsunuz. Çocuklar hamburgerden, aynen.
Hamburger. Hı.
Bu şekilde çevir. Çocuklar hamburgerden hoşlanır. Buyurun.
A ti te gustan los libros?
Niye gustan?
Los libros.
Los libros çoğul olduğu için. Güzel.
Sen kitaplardan hoşlandın. Hoşlanıyor musun?
Geçmiş zaman yok.
Kitaplardan. Kitaplar hoşuna gidiyor mu senin?
Heh. Aynen o.
Kitaplar senin hoşuna gider mi?
Kitaplar hoşuna gider. Senin kitaplar hoşuna gider mi anlamında. Aynen öyle. Evet.
A nosotros nos gustan los viajes largos.
Niye gustan?
Los viajes çoğul olduğu için.
Los viajes çoğul olduğu için gustan. Evet.
Şey, uzun seyahatler diye mi çevireceğim bunu?
Evet.
Yani uzun seyahatler hoşumuza gider.
Hatta bir de vurgusu var. Bizim hoşumuza gider.
Evet.
Uzun seyahatler bizim hoşumuza gider veya uzun seyahatlerden biz hoşlanırız gibi o vurgusuyla birlikte.
Hı hı.
Güzel.
Hı.
Alayım.
A ellos les gusta la comida italiana.
Niye gusta?
La comida italiana.
La comida tekil olduğu için güzel.
Evet. İtalyan yemekleri onların hoşuna gidiyor. Gider.
Evet. İtalyan yemekleri onların hoşuna gidiyor veya onlar İtalyan yemeklerinden hoşlanırlar. Nasıl istiyorsanız. Ve
A ellos les gusta dormir mucho.
niye gusta?
Fiil olduğu için dormir.
Arkasından fiil geliyor. Güzel.
Hı hı. Çok uyumak onların hoşuna gider.
Evet. <clears throat> Fiil olayını anlatırken de söylemediğimi fark ettim. Fiiliniz hep mastar kalıyor. Gustar'ı zaten çektiğimiz için bu fiil hep mastar kalacak. Hatta şu şeyde de hemen eylem mastar diye şuraya ilave edelim onu. Anlatırken unuttuk onu. Evet. Eylem hep mastar kalacak. Gerçi örnekleri yaparken geçen ders yapmıştık. Beber, bailar, mastar olduğunu yazdık ama onu sadece söylemeyi unuttum. Burada bari arayı <laughs> kapatayım. Evet. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
No.
Yok.
Peki. O zaman bu kadar. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Alma şurada. Oğlum.
Hı.
Şş, Berkay.
Burcan.
Berkay.
Efendim.
<laughs>
Hala kayıtta.
Evet.
Kapat şu kaydı.
<clears throat> Uzat ellerini çekeyim seni yukarı. Heh.
Çek.
Dur bak.
Ah!
Böyle. Ah, aynen.
<laughs>